bin kilometre oldu. Sorunsuz, sıkıntısız. Trim sesi olmadan, şarj, şarj sorunu olmadan, mekanik, fiziksel bir sorun olmadan tamamladık. Araçla ilgili söyleyebileceğim tek şey iki çocuklu bir aile için bakıcının küçük olması. Onun dışında kesinlikle hem şehir içi hem uzun yolda elektrikli araçlar içerisinde alınabilecek bir araç. 10.000 kilometredir. Memnunuz kendisiyle.